Selamünaleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oval taban yapımını göstermek istiyorum. Ben bir paspas yaptım oval tabanda. Bakınız bu şekilde şöyle döne döne örülüyor. Bu tabanın yapılışını göstereceğim şimdi sizlere inşallah. Şimdi bu tabanımızı nerelerde kullanabiliriz? Bu tabanımızı e, oval paspas yapımında, oval supla yapımında, oval runner yapımında, puset yapımında, oval sepet yapımında, yani istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere mantığını göstermek istiyorum. Ben ortalama on dört zincir çekeceğim. Ee, sizlere mantığını göstermek istiyorum çünkü. Ama sizler istediğiniz boyuta gelene kadar zincirinizi ayarlayıp ona göre çekebilirsiniz. Ben sizlere göstermek adına on dört adet zincir çekerek başlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi ben on dört zincir çektim. Dediğim gibi sizler istediğiniz boyuta gelene kadar zincirlerinizi çekin. Önemli olan mantığı kavramak. Şimdi on beşinciyi de, e, ikili trabzanımı yapıyorum. Bu on beşinci zincirim. Ama sizler bu şekilde yapmıyorsanız trabzanınızı, başlangıç trabzanınızı üç adet zincirle yükselebilirsiniz. Şimdi bakın on dördüncü zincirden itibaren şu başakların üst kısmını alacağız. Bakın bu şekilde kaldırıyoruz ve ikili trabzan yapmaya başlıyoruz. Ta ki sıra sonuna kadar. Şimdi sıra sonuna kadar ikili trabzan yapalım ve sıranın sonunda görüşelim. Sıranın sonuna geldim oldum. Bakın şimdi bir adet zincir çektiğim yerdeyim. Bu birinci zincirin içerisine yan yana altı adet ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra şu ipi şöyle çekerek şu yuvarlağı küçültüyorum. Bu ipi de arkada gizleyip üzerine örerek devam ediyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bakınız burada boşluklar oluştu. Yani şu trabzanların tam karşı noktalarına da ikili trabzan yapıyorum. Yani her bir boşluğun içerisine bakınız. Bakın boşluk kendini gösteriyor. İkili trabzan yapıyorum. Bakın ipin de üzerine örüyorum. Şimdi ben bu ip böyle biraz daha küçülünce şurada, e, iğne iplik yardımıyla buraya dikiyorum. Hem görüntü muntazam oluyor hem de çok sağlam oluyor. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi bu her bir boşluğa birer adet ikili trabzan yapıp sıra sonuna kadar ilerleyelim.
Sıra sonuna geldim. Bakın başlangıç yerindeyim. Yani başlangıç trabzanını yapıp hemen yanındaki boşluğa zincir yaptığım yerdeyim. Bu boşluğun içerisine yan yana dört adet ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dört. Çünkü bakın bu boşlukta iki tane daha ikili trabzan var. Onunla beraber altı oldu. Tıpkı bu başta ne yaptıysam burada da aynısını yapıp dengeyi sağlıyorum. Bir ve ikinci trabzanın tam şu orta noktasından da kaydırma yapıyorum. Bakın birebir eşitlendi. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Yine ben başlangıç trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Eğer sizler böyle yapmıyorsanız üç zincir çekiyorsunuz. Tam dibine ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra ne yapıyoruz? Bakın. Her bir boşluğun içerisine bu sıranın sonuna kadar ikili trabzan yapıyoruz bir adet. Ta ki sıra sonu dediğim şu uca kadar yapalım ve görüşelim. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Birinci sırada ne yapmıştık? Şu en uç noktaya birinci zincire bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, tam altı. Bu altı tane alt sırada yaptığımız ikili trabzanların üzerine artık iki tane yan yana ikili trabzan batıyoruz her bir boşluğuna ve çiftliyoruz. on iki yapıyoruz böylece. Bakın altıncısı, yani ikinin üstüne iki tane yaptım. İkincisinin üstüne de iki tane yapıyorum. Hemen üçüncüsünün üzerine iki tane yapıyorum. Beraber yapalım. Dördüncüsünün üzerine, yani birinci sırada altı tane yan yana yaptık ya ikili trabzan. Onların üzerine iki tane yan yana ikili trabzan yaparak artırma işlemimizi yapıyoruz. Bakın altıncı ve son. Sonra da bir sayalım ki eksiğimiz olmasın ya da fazlamız. Bakın aşağıda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yan yana ikili trabzan yaptık. Tam onların üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Şimdi dönüşümüzü yapıyoruz ve her bir boşluğun içerisine bir adet ikili trabzan yaparak bu uca kadar ilerliyoruz. Sıranın sonuna geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci sırada altı adet yan yana ikili trabzan yaptık. Bunun tam üstünü zaten çiftledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani buranın üzerinden itibaren yan yana iki adet ikili trabzan yapmaya başlıyoruz. Bakınız bir tane burada vardı. Bunu yaptım, iki oldu. Şimdi yapıyorum üç, Hemen yanına geçiyorum. dört. Bir yanına geçiyorum. beş ve son boşluğuma da yan yana iki adet ikili trabzan yapıyorum ve bu sıramı da ikinci sıramı da bitiriyorum. Sayalım bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şu bir ile ikinci trabzanın tam orta noktasından kaydırma yapıyorum. İkinci sıramız bitti. Bakın çok muntazam bir görüntüde. Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Artık üçüncü sıradan itibaren mantık e, yerleşecek. Şimdi tam dibine yine bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine şu boşluklara birer tane ikili trabzan batarak bu uca kadar gelelim ve orada görüşelim. Şimdi üçüncü sırada da notunuzu şu şekilde alın. İkinci sırada hep çift battık değil mi? Birinci sıradaki altı trabzanın üstüne. Şimdi burada ikinci sırada çiftlerin üzerine çift batıyoruz. Arada kalan boşluklara bir adet trabzan yapıyoruz. Yani bir tek bir çift yapıyoruz. Bakın ilk çift gelecek. O yüzden bizim başlangıcımız tabii ki her zaman çift olacak. Ee, buradan itibaren başlıyoruz. Çift. Arada gelen boşluk tek. Bir tek bir çift, böyle ilerliyoruz. Çift yaptım. Bakın çiftin üstü çift, aradaki boşluk tek. Yani e, çiftimiz hep altı olacak ama aradaki tekler değişecek. Bir tek, iki tek, üç tek diye artıracağız. Ne kadar artırmak istiyorsak o kadar artırmayı yaparız, bize kalmış. Bakın ara tek, çiftin üstündeyim, çift olacak. Çiftin üzeri her zaman çift olacak. Aradaki kalanlar tek. Şu an bir tekle başladık zaten. Burası çift. Şimdi nerede bitecek? Çift nerede bitiyorsa orada. Bakın tek. Bakın son çiftimizi yapıyoruz ve bitiriyoruz. Çift. Toplam altı adet çift olacak. Sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yani çiftlerimiz her zaman altı olacak. Aradaki tekler istediğiniz kadar artabilir. Şu an bir tek bir çift yaptım. Bir üst sırada iki tek bir çift. Bir üst sırada üç tek bir çift. Yani çiftler hep altı. Aradakiler, e, tekler isteğinize bağlı olarak artacak. Mantık buydu. Şimdi bu sırada yaptığımı bir diğer sırada uygulayacağım. Şimdi yine her bir boşluğa tek trabzan, bir adet ikili trabzan yaparak şu uca kadar gelelim ve burada da göstereyim sizlere. Diğer uca geldim, bakın. İlk çiftin olduğu yere geldim. Bunun üzeri çift olacak. Çiftin üzeri her zaman çift. Arada kalan tek olacak. Arada bir adet boşluk var. Bir tek. Zaten sıramızda bir tek bir çiftti. Çiftin üzerine yine çift yapıyoruz.
Arada kalan yerler tek. Bakın çiftin üstündeyim, çift. Bu mantığı kaparsak yani oval taban buydu zaten. Oval tabanı anlamış oluruz. Arada kalanı tek. Çiftin üzerine çift. Altı çiftimiz hiçbir zaman değişmeyecek ama aradaki tekler büyütmenize bağlı olarak değişecek. Bakın çiftin üzeri çift. Şimdi şurada bir boşluk var. Buraya da tek yapıyorum. Çünkü bu çiftti. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane çift doğru yapmışız. bir ile ikinci trabzanı şu orta yerinden kaydırma yapıyoruz. Şimdi burada duruyorum. Neden durdum? Size onu göstereceğim. Bakınız, muntazamlığa bakın. Bu eşitliğe ve güzelliğe bakınız. Şimdi mantık şu. Bir üst sıraya çıktım. Yine üç zincirle yükselin ya da benim gibi başlangıç trabzanınızı yaptınız ve dibine battınız. Sonraki boşluklara tek tek batıyorsunuz. Burada hemen çiftin üzerine geliyorsunuz. Sizin başlangıcınız çift. Bu çiftin üzerine çift yapıyorsunuz. Bakın arada bu sefer bir, iki tane boşluk var. iki tek, çiftin üstü çift. bir, iki tek, çiftin üstü çift. bir, iki tek, çiftin üstü çift. Çiftlerin üstü her zaman çift oluyor. Çiftimiz altı adet. Aradaki tekler büyütmenize bağlı olarak değişecek. Dönüyorsunuz, geliyorsunuz. Yine burada çiftin üstüne çift, iki tek, bir çift. iki tek, bir çift, iki tek, bir çift yapıyorsunuz. Bir üst sırada hemen yine dibine batarak burada başlattınız, geldiniz çiftin üstüne. Çiftin üstüne çift yapıp üç tek bir çift. Bir üst sırada dört tek bir çift. Mantık şudur. Her zaman çiftlerin üstü çiftle başlayacaksınız. Ve bakınız çiftle bitireceksiniz. Arada da mesela üç tek bir çift. Bir üst sırada dört tek bir çift. Yani unutmamanız gereken şey şu. altı çift her zaman sabit. Aradaki tekler sizin büyütmenize bağlı olarak artacak. Gördüğünüz gibi oval tabanımız oldukça muntazam. Bakın ve birbirine eşit. Oval tabanın, tabanın yapımı da bu şekildeydi. Mantık da buydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.